Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz biz daha önceki videolarımızda arkadaşlar kendimizi göstermiyorduk ama bundan sonra artık oyun oynarken kendimizi göstereceğiz. Yani YouTube'lar gereği böyle bir şey yapıyoruz. Aslında bir nevi de iyi oldu. Yani kendimizi tanıtmış olduk. Şu an oynayacağımız oyunda arkadaşlar Flashing Lights. Acil durumlarda görev alan memurların aslında, yani ambulans şoförü var. Artı itfaiye eri var. Artı polis memuru var. Biz polis memuru olduk. Şimdi polis memuru olarak görev yapıyoruz. Arabam buradaki ama ben arabayı değiştireceğim arkadaşlar. Şuradan bir tane ne vardı? Jeep alacağım 4x4. Ben bu alayım. Şimdi arabayı değiştirdik. Arkadaşlar bizle beraber de oynamak istiyorsanız şu an bu PC oyunu biliyorsunuz. Yorum kısmına belirtip bizim ekibe dahil olup aynı anda oyunlar oynayabiliriz. Şimdi arabamız bu. Böyle uzaktan bir görüntüsüne bakalım. Şimdi sol tarafta da gördüğünüz gibi bir görev geldi. Bu görevi gerçekleştirip kişiyi yakaladıktan sonra emniyete teslim ediyoruz. Arabamıza binelim. Şimdi buradan evet sirenleri açalım. Arabayı çalıştırıp gidiyoruz. Evet şu an görevimiz geldi. Buradan Y'ye basıp kabul ediyoruz. Bize direkt konumunu verecek suçlunun. Böyle arabanın içinde gösterelim arkadaşlar. Burada bir tane mini bir bilgisayar var. Laptop var. O laptopta işte radar kontrolü falan yapıyoruz. İşte öndeki aracın geçmişini sorguluyoruz. Herhangi bir suça karışıp karışmadığını. Radarla ceza kesip devlete para kazandırıyoruz. Evet. Şimdi yavaşça gidelim. Evet, kişi kaçıyor. Bakın kişi bu. Bunu yakalıyoruz. Bakalım. Ah. Adam üzerine nasıl atladı öyle. Kalk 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 kalk. Sen gel bakalım kim. Evet, adamın kimliği. Marş almış adam. Hop, solda ne oluyor? Kaza oldu. Şimdi eylemlerden <coughs> üstünü arıyoruz adamın. Üzerinde herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Evet, bir tane silah var. Şimdi artı 20 puan aldık. Bu adamı kelepçeliyoruz. Şimdi kelepçeledikten sonra da bunun emirler koluna girip arabanın içine koyuyoruz.
Tamam. Şimdi bunu az önceki emniyet birimine yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunu buradan aslında emniyet biriminden elemanlar çağırıp teslim edebiliyorum ama yeni başlayıp size göstermek istediğim için öyle bir şey yapıyorum. Şimdi tekrar emniyet birimine gelip suçluyu teslim ediyoruz arkadaşlar. Böyle kornamıza basalım. Ama kornadan ziyade bunu suçlu yakalandı. Emniyet birimine tekrar geldik. Gel bakalım hırt. Eylemler. Geçemedim lan. Birime teslim ediyor. Kaydediyoruz arkadaşlar. Minus. Evet, şimdi bir suçluyu teslim etmiş olduk. Şu an oraya bilmeyi daha var. Da yakalıyoruz. O da hemen ileride. Yeşil nokta zaten. Haritada görüyorsunuz. Kornamıza bas. Kornaya bastığımızda daha güzel bir siren sesi çıkıyor aslında. Evet, şimdi suçlumuz burada. Nerede bu? Nerede? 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 Adam saklanmış mı yoksa? Kaçtı adam. Daha kaçtı. Yok, şu olabilir. Bakalım şimdi sorgularsak belli olur değil mi? Gitti. Kayboldu. Kayboldu bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Buna benzer bir kişi daha olması lazım aslında. Buna benzer bir kişi daha var o zaman. Burada var mı? Burada da yok. Bu adam nereye gitti lan? Allah Allah. Neyse şuradan gidelim. Burada bir yerde saklanıyor bu adam. Bunu bulmam lazım. Büyük ihtimal bu cadde üzerinde ama yok, cadde üzerinde değil. Böyle gitmiş. Aynen, adam bu. Kim o? Kaçma, kımıldama.
Hah, adam bu. Kim isteyelim? Dwayne'i kendim. Eylemlerden adamın üstünü arayalım bakalım ne varmış adamın üzerinde. Lan şerefsiz. Benim arabaya vurdu. Silah çıktı. Alamış. Silah çıktı. Ya buna alkol testi yapalım. Alkol de temiz çıktı. O zaman ne yapalım yine? Kelepçeleyelim. Bu sefer ne yapalım biliyor musunuz? Talep et. Nakil aracı talep. Evet, şu an için biz emniyete tekrar gitmeyeceğiz arkadaşlar. Oradan emniyetten memurlar gelip bunu alıp gidecek. İşte memurlar da geliyor, karşıda görüyor. Koş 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 dostum, buraya gel. Eleman burada. Ne yapıyorsun lan orada? Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Adamların gittiği yere bak ya. Gel gel, ben seni götüreyim. Gel. Hata oldu anlaşılan. Aha. Ya. Emirler takip etme. Gel beni takip etmek istersen. Ha, gel. Gel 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 dostum. Gel gel polis memuru. Ha burada. Burada burada, nereye gidiyorsun, gel. Ha. Adam birden ışınlandı oraya. Evet, adamı teslim ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Başka bir suçlu yakalıyoruz. Tamam, siz onu götürün hadi. Aracımızı tekrar biniyoruz arkadaşlar. Aracımıza bindikten sonra Allah'ım yarabbim ya. Adamların araba sürüşüne bak. Evet, şu an ne oldu? Bir tane daha görev geldi. Şimdi o göreve gidiyoruz. O görev ne tarafta? Yine sirenlerimizi açalım arkadaşlar. Siren açtıktan sonra yani iş ciddiyete binsin diye böyle bir şey yapıyoruz. Yoksa önümüzdeki araçlar tınlamıyor. Evet, arabanın içinden görsel gösterelim böyle. Aman. Ha, çarptım vallahi, kötü oldu. İçinden de zor sürülüyor. Sarhoş gibi olduk.
Adam kaçmadan gitseydim. Ya böyle bir şey ki bazı durumlarda deniz kenarında olan suçlular denize giriyor ve denizde yakalayamıyorsun adamı. O derece sıkıntı oluyor. Onun için adam deniz kıyısına varmadan yakalamak istiyorum. Yani adam da öyle bir şey ki mübarek hızlandı. Madem 4x4'ümüz var. Yani dağ bayır dinlemeden basıp gidelim. Aha. Adam bu. Kadınmış da. Acıdım ya. Zaten ekip gelmiş. Lan. Ha. Ha. Şey yapmıyorum. Artiste bak ya, bana silah sıkıyor. Kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Hemen seni bir üzerine arayalım. Kimliğin bu? Senin üzerine... Yok ya, ben niye koluna girdim ki? Seni direkt emniyete teslim. Eylemler. Arayalım senin. Silah var bir tane. Geçin bir tane. Hırsızlık malı. Malı var dedim. Hırsızlık malı yok mu? Ya, taşıdığına göre alkol de olabilir onda. Alkol yok. Yani bunu kelepçeliyoruz. Yani yine şey yapalım. Elemanlar çağıralım da alsın yine. Bakalım bu sefer emniyet birimi nasıl gelecek? Burada da yangın var. İtfaiye gelmiş mi? Gelmiş. Söndüremiyorsun. Yardım edeyim dostum. Gel bakalım. İtfaiyeci neredeymiş? Ve buradaki polis memuru nerede? Sıksam mı şunu? Neyse, sıkmıyor. Buradaki polis memuru yok. Neyse sen burada bekle de. Geliyor ha. Hadi dostum. Alın bak. Başka neler var neler. Uğraşmayalım. Şimdi <coughs> ne yapalım? Aracımıza binip tekrar bir suçlu peşine gidelim. Heh, emniyet geldi. Tamam, bunu götür bakalım. Bunun arabası nerede? Nereden geldi bu? Anlamadım. Allah Allah. Neyse, nasıl götürdü beni ilgilendirmez. Ben teslim etmiş oldum sonuç. Şimdi ne yapıyor? Ha? Hala yeşil yanıyor. Niye öyle oldu?
Yani bu teslim gözükmediğinden böyle oldu. Aynen teslim edilmedi olarak gözüküyor. Araba aşağıda kalmış ya. Evet, Allah'ım yarabbim ya. Arabayı oraya bırakmış gelmiş. Akıl var, mantık var. Yukarı çıksana. Heh. Neyse o arabaya binene kadar biz aşağı doğru gidelim. Yeni bir görev verecektir. Böyle gidelim. Bakalım başka neler olacak? Hangi görevleri verecek? Ya aslında hiç park cezası yazmadım ama bir tane park cezası mı yazsam, ne yapsam? Mesela gerçi denemeyelim, bir sonrakini deneyelim. Ya, saçma sapan yerlere park edenler varsa mesela şunu da bir deneyelim bakalım. Park cezası nasıl kesiliyor? Arabanın içine. Allah'ım ya. İçeri açmamız içeri ama açamadım. Neyse kavga var. Biz kavgaya gidelim. Daha sonraki şeylerde de park cezasını öğrenelim. Ne diyelim? Kavgayı kabul ettik ve şu an kavga yerine gidiyor arkadaşlar. Bakalım bunların niyeti neymiş? Niye kavga etmişler? Göreceğiz. Evet. Neredesin? Hadi yeri ver. Aynen yeri verdi. Şu an için diyoruz burada. Arkadaşlar görüntülü videolar yeni çekiyoruz. Şu an için biraz heyecan olabilir. Belki aha, heyecan derken adama vurduk. Yani görüntülü videolarda daha yeniyiz arkadaşlar. Sizlerden de like bekliyoruz. Eğer like atarsanız genel olarak sürekli videolar atacağız. Gelin buraya, gelin gelin. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin. Lan adamlara bak, kaçıyorlar. Gel buraya. Gelin. Çok tabancası atayım da dur. Gel buraya, gel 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 gel. Değil de diğeri kaçtı. Lan gel. Aman Allah'ım lan, ben bunu yakalayana kadar.
Adam kaçtı adam. Ha bunlar ikisi aynı yere gidiyor tekrar. Niye sıkmıyor? Dur, polise vuracaksın. Lan erkek gibi kavga etsenize de kaçıyorsunuz lan. Allah'ım yarabbim ya. Biri ne tarafa gitti, biri ne tarafa gitti. Lan dur dur dur. Sen gel bakalım. Eylemler. Kelep. Sen beni takip et bakalım. Nakil. Üstüne. Diğer adam kaçacak zaten. Diğer adam kaçtı gitti. Nakil aracı talebi. Tamam, bu burada dursun. Ben arabamı alıp hemen diğer tarafa gideyim. Yani oradan alırlar dostum. Bekle. <coughs> Diğer adam kaçmış. Bayağı bir uzaklaşmış. Diğer adamı yakalamam gerekiyor. Artistlere bak lan. Hem kavga ediyorsunuz hem de kaçıyorsunuz. Arabayı da çok ters yere park etmiş. Arabanın giderlerinin parasını da bunlardan kesmem lazım aslında. Ha. Alt takım olduğu gibi gitmiş arabanın. Aha, radarı çalıştırdım. Neyse. Kapatalım. Radarı daha sonraki çekeceğim oyunlarda arkadaşlar. Radar cezası keseriz. Evet. Adam hala kaçıyor ya. Hala kaçıyor. Gel bakalım, gel, nereye kaçıyor? Gel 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 gel. Kaç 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 kaç, aynen. Nereye kadar kaçacaksın? Dur bakalım. Ha, adamda silah var. Aha. Lan öldürdü beni. Vallahi öldürdü. Vallahi hiç beklemiyordum böyle bir, yani öldürmez diyordum. Adam öldürdü.
Neyse ambulans gelsin de beni götürsün, vallahi kötü oldu. Çabuk lan, çabuk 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 öleceğim. Ulan adam ben sana göstermez miyim? Çabuk çabuk lan çabuk. Koş koş koş. Hah. Vallahi kötü oldu ha. Hah şimdi kaç iğne yap. Bunları çıkart. Hah eyvallah, eline sağlık. Allah'tan şeyler de bekliyor. Bakalım. Ben seni ne yaparım şimdi? Arabayı da oraya bıraktım mı senin yüzünden? Ha, emniyetin arkasında sen saklan bakalım. Arkasına. Bu tarafa doğru. Şeyim de dur. Yani kaç bıçak olduğunu demiyordum, öldürdü. Tekrar buraya geldi. Nasıl bir kaçış yapıyor bu adam anlamadım. Adama bak lan, oradan bana sıkıyor daha ya. Ben ilk önce bunu kovalayacakmışım aslında. Yanlış yapmışım. Heh. Öldün mü? Bak oturuş. Böyle yaparlar. Neyse yine de seni de kurtarmak için ambulans çağıralım. Ah, daldık ki. Tamam. Ambulans da gelsin, seni burada alsın gitsin. Ah geldi ambulans. Ama vurmak lazım aslında. Neyse vurmuyor. Al götür bakalım dostum. Evet, bunu da götürmüş oldu. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha farklı oyunlar çekeceğiz. İşte ekip kuracağız. İşte online oynamak isteyen arkadaşlarla birlikte oynayacağız. Siz de eğer gerçekten bizim oyunda bizle beraber oynamak istiyorsanız yorum atıp belirtebilirsiniz. Biz size dönüş yapacağız. Sunucu falan oluşturduk. Gerekirse oradan sohbetler, konuşmalar yapıp oyun içinde oynayacağız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.